Yedi basamaklık yükselişiyle
Dokunuşu kendini savuruşu yüzyıllar boyu aynı. Sürmedi ilerlemet her şey. Bir de günahıma girip.
Merhabalar. Ee, parça parça bir şeyler çekmeye çalıştım. Dün Rummeyhanesi'nde bir mekana gittik. Çok güzeldi. Mekanda ilk defa gittim ben de. Çok beğendim. Merve'ler geldi. Eşimin kardeşi, onun arkadaşı geldi. Dünden beri dolaşıp geziyoruz. Bugün de öyle bir çarşıya çıktık. Egemen'in eksikleri vardı. Şöyle kısaca bir göstereyim. İşte zarf dosya, yapıştırıcı, oyun hamuru, etiket. O tarzda şeyler aldık kırtasiyeden. Sonra Rossmann'a uğradım. Rossmann'dan Elif kendi diş macun, diş fırçası aldı. Ben şöyle bir markanın gold kahvesini aldım. Daha önce de içiyordum. Güzel böyle süzgeçli bir kahve. Şunu geçenlerde hoşuma gitmişti. Almamıştım. Buz, e, şey, buz kalıbı aynen. Bundan yaz bitti, ben buz kalıbı alıyorum ama yine de seneye falan da kullanırım yani. Bu sene de yine kullanırım. Essence'ın şöyle bir maskarasını aldım. Get Big Lashes diye geçiyor, volüm veren. Ee, makyaj temizleyici balm. Şunu çok merak ediyorum. İlk defa kullanacağım. Daha önce almamıştım. Markayı da bilmiyorum. Ee, Revolution Pro markasının göz kremi. Bundan arıyordum. Geçen gittiğimde almamıştım. Almamıştım derken hani yoktu. Baktım iki tane var. Hemen bir tanesini kaptım. İndirim de vardı bu arada. Sonra da Elif bana şöyle bir oje hediye aldı. Bu renk çok güzel değil mi? Tam yılbaşı <laughs> gecesi için çok güzelmiş rengi, çok beğendim. Ondan sonracığıma Flo'ya girdik. Flo'dan Egemen'e panduf almam gerekiyordu okul için. Şöyle bir panduf aldım. Şöyle. Altı da bayağı güzel. Sonra şöyle bir yine Egemen için yağmurluk. İçi falan bayağı iyi yani, kalın. Bu şekilde yünlü, yani kışın da giyer, yağmurda da giyer, karda da giyer. Bir tane daha botu var zaten biliyorsunuz. Ee, internetten geldi o, sipariş vermiştik. Deseni falan da gayet hoşuma gitti, sevdim. Bundan aldık. Şimdi bunları hemen deneteceğim. Elifciğim de şöyle bir cüzdan aldı, yeşil renk. Böyle hemen kısaca yaptığımızı, ettiğimizi, aldıklarımızı göstermek istedim. Şimdilik günler gayet güzel geçiyor. Daha öncekileri parça parça göstermiştim. Yani işte mekana gittiğimiz falan direkt açılış zaten öyle yapacağım. Yani siz izlerken direkt öyle göreceksiniz. Şimdilik bu şekilde, o zaman tekrardan açarım. Balık da aldık. Mezgitle barbun balığı aldık. Akşama güzel bir balık keyfi yapacağız. Şimdi hatta biraz acıktım. Çünkü bayağı dolaştık. üç saattir yoktuk. Egemen de halasıyla havuza indi. Onlar da üç saat orada takıldılar. Biz de e, işte çarşıya gittik. Elif, ben, Anıl. <sighs> Ay yoruldum ya. Gelir gelmez direkt hemen bunları çekip yerleştirmek istedim. O zaman açarım. Bay bay. Günaydın. Günlerden on bir Eylül. Ee, Pazartesi.
Okul serüvenimiz başladı. Egemen'i ilk defa okulda bırakıp eve geldim. Saat on çeyrek geçiyor, sabahçı çünkü. Yedi buçuk gibi bıraktım. Dokuz buçuğa kadar bahçede bekledim. İki tane bayan da vardı veli. Ee, onlarla beraber sohbet muhabbet derken iki saat beklemişim. Eve geldim, hemen bir şeyler atıştırdım. Bol şöyle <laughs> kahvemi yaptım. En büyük kupada. Sessizliği dinliyorum şu an. Hmm, yani bu, bu sabah saatlerinde şimdi düşününce insan tuhaf oluyor. Egemen babasıyla değil, dedesiyle değil, benimle değil. Ev bomboş, çok sessiz, çok böyle anlamsız gibi. Ee, bu arada Merve'ler de gitti. Arkadaşıyla Elif'le beraber gelmişlerdi biliyorsunuz. Parça parça bir şeyler çektim ama gerçekten ne çektim, ne yaptım hiçbir şey bilmiyorum. Hepsini yavaş yavaş e, birleştirip güzel bir vlog haline getirmeyi düşünüyorum. O yüzden de e, tekrardan bir açılış yapmak istedim. Yani durumlar şimdilik bundan ibaret. Çok güzel bir üç gün geçirdik. Cuma, cumartesi, pazar dolu dolu geçti. Neredeyse hiç evde durmadık. Bayağı dolaştık, bir şeyler yaptık yani. Akşam dışarı çıktık, çok iyi geldi. Ee, çok güzel kafa dağıtıyorsunuz yani böyle yanında birileri olunca, kalınca, işte gezince, tozunca falan güzel oluyor. Değişiklik oluyor hem o gelenlere hem bana. <clears throat> Bugün normalde evi toparlamam lazım, temizlik yapmam lazım pazartesi ama sanırım bugün yapmayacağım. Ee, o iş yarına ertelemeyi düşünüyorum. Böyle saat on, on bir kırk beş ile on iki arası alınacak çocuklar. Cuma günü normalde iki saat bahçede bekledik biz. Hani ilk e, öğretmen galiba bir ölçtü yani, bakalım kim kal- kalacak gibi, kim kalmayacak gibi. İşte ona göre mesela bugün bana dedi hani ben sorun çıkacağını düşünmüyorum. Siz eve gidin, zaten bir sıkıntı olursa ben ararım. Çoğu zaten gitti eve ya da işe artık. Ee, ama bahçede bekleyen yine bayağı kişi var, kişi vardı. Ben de dediğim gibi iki saat bekledim. Sonra bir kendime geleyim dedim, eve geçeyim. Ev çok uzak olmadığı için rahat rahat hani yürüme mesafesi on dakikada gidip gelinebilir, on dakikada gidip on dakikada dönüyorum. O şekilde çantasını hazırladım. İşte alınacak malzemeleri almıştık. Hmm, oyuncak şey hamurlarını, oyun hamurlarını, işte boyalarını tek tek bir de etiket yapıştırdım. Etiket derken şöyle beyaz küçük kağıtlar var. İsimlerini yazdım. Bir de şu an çok sessiz olduğu için ortalık, ben de volümümü düşürüyorum.
Bütün e, kuru kalemlerine bile, kuru boyalarına bile tek tek isim yapıştırdım. Suluğuna, pandufunun içine, <laughs> ne olur ne olmaz hani. Ee, öyle çantasını hazırladım. Bugün işte simitle kaşar peyniri koyduk. Ee, ama ilerleyen zamanlarda okul verebilirmiş beslenmesini. İlk bir hafta böyle olacak dediler. Listeye uyulacak. Bakalım, merak ediyorum. Cuma günü anlatmıştı. İşte oyun hamurları yaptık. Oyun hamurlarından kedi yaptım. İşte dans ettiler. Ben dans etmedim dedi. Dans etmek istemedim dedi. Dans etmemiş. Herhalde ilk gündü. Cuma günü ilk yalnız kaldıkları günde öğretmenle birlikte. Bugün çok merak ediyorum ne oluyor, ne bitiyor. Zaten bir saat sonra çıkarım on bir buçuk gibi bakarım. Ee, bir aksilik olmazsa o zamana kadar inşallah. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. Güzel, dolu dolu vakit geçirmiş olduk. Ev şu an çok sessiz geliyor o kalabalıktan sonra. Çünkü babam da evdeydi hafta sonu. Anıl da evdeydi. Güzel, dolu dolu geçti ama şu an sessiz bayağı. <laughs> Kahvemi de içiyorum bir yandan. Dinleneceğim. Biraz öyle telefonda ya da televizyon izlerim. İşler vardı, işleri hallettim. İşte çamaşır işim vardı. Yine çamaşır attım, çamaşır yerleştirdim falan. Onları hallettim. Ufak çaplı bir. Ama genel temizliğimi yarın yapacağım. Bugün hiç halim yok. Yani yarın daha verimli olurum diye düşündüm. Duruma göre Egemen gelmeden önce yarın halletmiş olurum. İnşallah. Böyle. O zaman şimdilik görüşürüz. Tekrardan açarım. Bay bay. Evet arkadaşlar, az önce Egemen'i aldım geldim. Hatta yine duramadım, bir evi süpürdüm. Ama mutfakla, e, mutfak, banyo, tuvalete hiç girmedim.
Merhabalar.
Toz da almadım.
Tuvalete temiz.
Sadece ev süpürdüm. Şimdi Egemen'e soralım. Bugün neler yaptın?
Aa!
Anlat bakalım neler yaptın. Hadi.
Ben okulda şey olmuştum.
Hı.
O su akmış tuvaleti.
Hı.
Sonra
Hadi oğlum.
mememe giydim sonra.
Ha.
Sonra çok yedim.
Peki oyun oynadınız mı?
Oynadık, sonra hamur oynadık.
Ne?
Hamur oynadık.
Hamur. Hangi renk hamurla oynadın?
Sen sonra kedi yaptım.
Sarı. Kedi mi yaptın hamurla?
Aha.
Peki.
Daha iyi olmadı, yuvarlak oldu.
Yuvarlak olmadı mı?
Yuvarlak oldu, daha iyi olmadı, yuvarlak oldu.
Daire olmadı, yuvarlak oldu. He. Peki arkadaşlarını sevdin mi?
Sevdim ya.
He.
Oynuyordum. Kaç, kaç dedim anne.
<laughs>
Ama okulda kaç dedim yani.
Sonra oynadık.
Dans ettiniz mi?
Dans ettik. Sonra hopladım. Böyle sonra
Çişin geldi mi hiç peki?
geldi ya öyle diş dedim ne?
Ne, ne dedin öğretmenine?
Diş dedim.
Sonra?
Sonra başka yok.
Tuvalete gittin.
Sonra başka yok. Sonra eve gittik.
Ha.
Sonra çorba içtik.
Evet.
Sonra düğüsü izledik. Sonra bu kılıda
Sandalyen mi kırıldı? Göster bakayım bir. Nasıl kırdın peki sandalyeyi? Anlat bakalım.
bu yaptım.
Vurdun mu yere? Neden?
Kırılmasın diye.
Ay önce sabah hava bayağı serindi, şu an var ya. Ne kadar sıcak oldu ya.
Yıkayacak bak bakın.
Tamam, gördüm. Peki boyama yaptınız mı bugün boyama?
Boyama yaptık. Boya.
Sen hangi renkte boyama yaptın?
Sarı, turuncu. Ben de memek yemiştim. Sahneni kırdım. Sonra, sonra başka yok. Tamam. Hangisi kapatayım?
Kırmızı.
Bu ama.
Evet. Merhaba arkadaşlar, ben geldim. Bugün on üç Eylül Çarşamba. Saat de tam olarak on dokuz sıfır iki. Battaniye için kusura bakmayın, onu oraya asmak zorundaydım. Bugün bütün gün kuafördeydim. Ee, aslında bu ışıkta göstermek istemezdim ilk ama yarın sabahtan da tekrardan ya fotoğraf atarım ya da video halinde yine bir günaydınlaşırız. <clears throat> O şekilde videoyu kapatırım. <clears throat> Sabahtan beri bir gıcık tuttu, anlatamam yani. Çok fenayım. Her neyse, en son dediğim gibi hani ne çektim, nerede kaldım, ne yaptım hiç bilmiyorum. İnanılmaz karışık bir vlog, farkındayım. Bayağıdır aklımdaydı. Dedim bugün gideceğim artık, tamam. Bugün aklıma koydum ve gideceğim dedim. Şöyle bir açayım saçımı. Saçlarımı boyattım. Şok olduğunuzu biliyorum. Ben de <laughs> şu an alışamıyorum hala. Çok tuhaf geliyor. Bayağı da kestirdim. Az önce bir az önce topladım da belki şey olmuştur. İzi olmuştur, toka izi. Bayağı şöyle küllü, tam benim istediğim küllü hastasıyım zaten, bayılırım küllüye. Ve dibe çok yakın bir şekilde yaptık. Şu sarı ışık biraz yanıltıcı olabilir bu arada.
Ama dediğim gibi yarın gündüz bir günaydınlaşırız. Üstüne de keratin bakımı da yaptırdım. Hani diyorum ya yaptıracağım, yaptıracağım, yaptıracağım. Bir türlü cesaret edemiyorum. Bir türlü saçıma kıyamıyorum. E sonuçta açıcı yıpranacak. İster istemez hani ne kadar koruyabilirsiniz ki ya, bu kimyasal bir işlem. Ne yaparsanız yapın. Yine kopacak, yine yıpranacak, yine elime <laughs> gelecek. Yani bu sarının kaçınılmaz bir e, sonu yani. Bunu gerçekten biliyorum. Ama yaptırmadan da edemedim. Çünkü dedim ki yok yani yaptırmazsam bu benim aklımda kalacak. Şimdi elim sürekli saçıma gidiyor. Ay çok tuhafıma gidiyor ya. Neyse şöyle toplayayım. Konuşmaya devam edeyim. <clears throat> Ondan sonracığıma dediğim gibi haş keratin bakımı da yaptırdım. Ee, yani ben sık ombre şeklinde yaptırdım ama şey dipten ombre şeklinde yaptırdım ama sık şey gibi de duruyor. Ee, röfle gibi de duruyor. Ama dediğim gibi benim için hiç sıkıntı yok, röfle gibi de durabilir yani. Bir de önü bayağı daha açık. Balyaj atılmış gibi duruyor. <clears throat> Zaten yarın son kez söylüyorum. Gündüz de göstereceğim. Ee, dediğim gibi çok beğendim. Ama bakalım sonrasında bakımı, işte o şeyleri nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Şu anlık bir sıkıntımız yok. Yaptırmasam içimde kalacaktı. Yani iki seçenek vardı. Ya koyuya boyatacağım. Biraz kes. Zaten kestirmek kesin. Allah'ın emriydi artık, o kestirecektim. Ee, ya koyuya boyatacaktım. O şekilde kullanacaktım. Çünkü beyazlarım sürekli çıkıyor dipten. Bir ara kararsız kaldım. Direkt komple olarak açıcı yaptırıp şöyle kumral tonlarından boyatsam dedim. Yoksa hiç dibe girmeden bu şekilde bir sık röfle tarzı bir şey mi yaptırsam dedim. <clears throat> Ve bu şekilde yaptırmaya karar verdim. Ee, yani sarıyı bir kere çok özlemişim. Ben tam bir sarı insanıyım, sarı hastasıyım. Yani yıpratıyor, kopuyor, bir şeyler oluyor evet ama yok yani ben o koyu saçta tamam yine seviyorum. Kendimi yine <laughs> beğeniyorum, orası amena ama bir eksiklik var. Yani ben sarı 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 gerçekten ne olursa olsun sarıcıyım. İleride ama ne olur yine bilmiyorum. Yine böyle uzar, kıyamam, bir şeyler olur. Ya aman biraz daha yıpranmasın işte yine koyu kullanayım diye de bilirim. Şimdilik halimizden memnunuz. Bayağı kestirdim ya, benim saçım neredeyse belime geliyordu. Bayağı saçım gitti. Çünkü zaten uçlarında da sarı vardı ya, onlar da iyice yıpranmıştı. Böyle. Zaten düşünüyordum kestirmeyi de. O zaman yarın sabah tekrardan görüşürüz. Gelirken de Ekleristan'dan ekler aldım. Kendime dürüm aldım. Ondan yedim, tavuk dürüm. Ekleristan'dan da ekler aldım dediğim gibi ondan yiyeceğim. Oturacağım. Çok yorgunum. Sabahları o kadar erken kalkıyoruz ki. Ee, çok erken kalkıyoruz Egemen için. Okula gidiyor biliyorsunuz, anaokuluna öğleden önce. yedi buçukla on iki arası. En geç sekize kadar sınıfta, yani sın-, okula bırakmamız gerekiyor.
Böyle. Ama erken kalkmaya da alıştık çünkü erken yatıyoruz. On buçuk gibi böyle bayılıyoruz resmen. Uykumuz geliyor. O zaman yarın sabah görüşürüz. Öpüyorum, bay bay. Günaydın ve kahvemi aldım geldim. Söylediğim gibi e, sabahtan da göstereceğim demiştim zaten. Gün ışığında da görmenizi istedim. Sabah olmasına rağmen makyaj yaptım. <laughs> Çünkü biliyorsunuz sarı saç gerçekten makyaj zorunlu gibi bir şey yani. Hani çok soluk gösteriyor cildi, yüzü. Kahvem de burada. Ayılmam lazım bu arada. Egemen'i babası bıraktı okula. Ee, ben de uyuyamıyorum. Bu aralar uyku düzenim o kadar değişti ki hem biraz sohbet edelim. Ee, sabah şey dün akşam sekiz buçuk dokuz arası uyudum.
Ee, üç gibi kalktım. Bir saat öyle takıldım. Sonra tekrardan uyudum. Altı buçukta kalktım. Çok değişik şu an bir stili var. Ondan önceki akşam da onda uyudum. On buçuğu göremiyorum. <laughs> On buçuk yok. On bir yok. Ee, çünkü çok erken kalkıyorum. Ve şunu fark ettim. Gün gerçekten bana kalıyor. O güneşin doğuşu, insanların o telaşlı koşturmaları, sabah bir yere yetişirken onları görmek. Ee, daha sakin, daha sessiz, daha böyle motive edici, daha pozitif geliyor. Ama mesela öğlen olmaya başladıktan sonra bir kaos var, bir karışıklık, bir düzensizlik, bir daha agresif insanlar. Ama sabah nedense öyle değilmiş gibi geliyor bana, daha sakinler. Daha ayılamıyorlar çünkü herhalde. Ee, ama bilmiyorum, ben zaten oldum olası bence sabah insanıyım. Uykuyu evet severim ama gece uykusunu. Yani gece ben uyuduktan sonra benim için sıkıntı yok. Mesela bu saatten sonra çoğu kişi bence ne yapar? Çocuğu okula bırakır ya da eşi bırakır, fark etmez. Hani çocuğu hazırlar, sonra direkt yatağa gider yatar. Bakın bende o yok mesela. Ben kalktım, makyaj bile yaptım, kahvemi yaptım, kahvemi içiyorum. Ki erken de yattığım için zaten yani uykuyu arayacak bir durumum yok bence. Ee, öyle. Birazdan bugün genelde bir ev işlerim var. İşte nevresimlerimi değiştireceğim, yorganlarımı çıkaracağım. Hazır e, çamaşırlarım kurumuştu, onları bir toplayacağım. Şöyle eve bir çeki düzen vermem lazım. Mutfak. Mutfakta zaten gerçi bir şey yok da yine de bir toparlanması gereken ufak tefek de olsa yerler var. Öğlene kadar o işleri hallederim. Egemen'i almaya giderim. Bir markete uğramam lazım. Markete uğrarım. Egemen'den önce uğrarım ama. <laughs> Onu aldıktan sonra da yemek işlerine girişirim artık. Bugün ne yemek yapacağım hiç bilmiyorum. Evde yemek de yok. Ee, bilmiyorum, bakalım. Yemek işleriyle uğraşırım derken zaten akşam olur. sekiz gibi olunca da ben böyle mayışıp kendimden geçmeye başlıyorum zaten. Çok tuhaf bir şekilde. Evet, saçlarım ayrıntılı göstermek gerekirse şu an için rengi bu. Şu an çok gri duruyor. Özellikle ön tarafları daha böyle bir balyajlı gibi. Dedim at ya. <laughs> O da zaten benim ne istediğimi anladı. Hani sarıya artık o kadar büyük bir özlem duymaya başlamıştım ki. O da kuaförüm de beni anladı, yani ben seni anladım dedi. Ama dedi hani öyle mi olur böyle mi olur, şurası mı yanar burası mı kopar diye düşünmeyeceksin dedi. Bodoslama atlayacağız dedi. Bodoslama gireceğiz dedi. Ee, ben hayırlısı olsun dedim. Çünkü gerçekten iki sene ön, iki seneye yakın, bir sene dokuz ay önce filan ombre attırmışım. Açıcı uygulatmışım en son saçıma.
Ee, yani bir cesaret edememe durumu vardı. Evet, kabul. Ama dedim ki yeter artık, hani ne olacaksa olacak. Yani gerçekten de bodoslama girmem lazım. Onun o lafı beni cesaretlendirdi. Çünkü ben bunu istiyorum. Ben bunu seviyorum. Hani ben aynaya baktığımda kendimi öyle daha çok beğeniyorum. O yüzden e, nasıl mutlu olmam gerekiyorsa öyle yapmam gerektiğine karar verdim. Sonuçlarını da artık göze alarak e, yıpranacak, yani tiftiflenecek, yani her şey olacak ama sarıyı istiyorum. Çünkü bu renkte çok daha mutluyum diye düşündüm. Tekrardan saçın uzuyor Allah'tan, yani uzayan bir saç, e, kendini toplayan, derleyen, derleyen toplayan bir saç olduğu için saçıma da güvendim. Çünkü çok hani yıprandığı zamanlar da oldu. Koptuğu zamanlar da oldu. Bir şekilde toparlanıyor yani <laughs> arkadaşlar. Bana kalsa ben bu renkte okey ama bu renk böyle kalmıyor işte. Bu grili kalmıyor. Yani bu grili korumak için cila attırmanız gerekiyor. Mor şampuan kullanmanız gerekiyor. O da saçları tabii katır kutur yapıyor, sertleştiriyor. Ee, ama yani bu şekilde kalmıyor. Keşke kalsa, ben böyle daha çok seviyorum. Küllü hastasıyım. Küllü çok seviyorum. Ama kalmayacağını biliyorum. Böyle. Dediğim gibi göstermek istedim. Sabahtan da böyle gün ışığında daha da güzel, daha da aydınlık çıkar. Her neyse, o zaman bu vlogu da burada kapatayım. Çok karışık oldu. İlk başlara şey koyacağım. Ee, yaptığımız bütün etkinlikleri, işte misafirlerim varken, Merve ile Elif varken olan kısımları koyacağım. Sonradan kendimi çektiği, kendim çektiğim, kendimi çektiğim yerleri koyacağım. O şekilde bir düzene oturtturmak istedim. O şekilde olsun istedim. Karışık ama güzel olduğunu düşünüyorum. Çok güzel eğlendik çünkü onlar geldiğinde de. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.